Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl Multiverse Core'dan dünyanızı yaratır ve dünyanıza zip dosyası yükleyebilirsiniz. Yani dünyanıza dünya ekleyebilirsiniz. Bugün onu göstereceğim. Videoyu beğenmeyi, alttan abone olmayı unutmayın. Başlayalım. İlk önce hile korumasını size göstereyim bu arada. Şöyle bir hile koruması var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Sunucudan atıyor. Arkadaşlar, yarım saattir kayıt durdurdum ya. Kaydı tekrardan başlattım sanmışım. Meğersem başlatmamışım. Hala durmuş. Şöyle bir komut yazıyorsunuz. İlk önce olarak arkadaşlar Minecraft'ta tabi Minecraft'ta yazın bunu. Mv create dünyanın ismi, siz artık ne yaparsanız, ondan sonra world deyin. Bu world normal oldu. Normal dünya oldu. <clears throat> Ondan sonra sunucunuzu yeniden başlatın böyle. <clears throat> Gördüğünüz gibi ben Bedwars Lobby yapmıştım ve geldi. Ondan sonra arkadaşlar sizin bu indirdiğiniz mesela The Fennec Bedwars Lobby, ben bunu indirmiştim. Bu arada iki tane dünya yapmayın, sunucunuz tamamen çöker. Ben dünyalara girip buradan yükle diyeceğim ama işte sunucu kapalı olması lazım. Hatta biz bir tane lobby diyelim şöyle. Bedwars Lobby yapacağım. Planet Minecraft'tan indirin bu arada. Kesinlikle kesinlikle Planet Minecraft'tan indirin. Başka hiçbir yerde bulamazsınız böyle şeyler. Bedwars Lobby diyor şurada. Bunu indireceğiz. Siz artık hangisini beğenirseniz onu indirin. Ama bu Downloadable Map diyor. Broken Download, evet, indirilmiyor. Bed Wars Lobby. Şöyle bakıyorum da. Şunu alalım. O sırada sunucuyu durduralım da. Download. Ya 3 megabaytlık bir şey bu. Bunu indiriyoruz.
Bunu indirdik. Sunucu şu anda kapanıyor arkadaşlar. Server closed diyecek. <clears throat> Sunucu kapalı. Dünyalara gelin. Sunucunun kapalı olduğundan da emin olun, yoksa zaten yükleyemezsiniz. Az önceki indirdiğimiz Bedwars Lobby'yi indiriyorsunuz. İndirdikten sonra sunucuya gelip, dur iptal diyelim. Heh. Sunucuya gelip buradan başlatıyorsunuz. Ondan sonra bekliyorsunuz arkadaşlar. Ben hemen geliyorum kaydı duraklatıp. Ha bu arada Zero NV'de arkadaşlar videonun zaten başlangıcında göstermiştim. Size bir hile anti hack göstermiştim. Siz de bu anti hack'i istiyorsanız bu diğer videoda olacaktır arkadaşlar. Diğer videomuz illaki anti X-ray falan olacak. Bu video umarım bayağı bir like atarsanız daha iyi anti hack göstereceğim size. 7 dakika var arkadaşlar. 7 dakika sonra ben hemen geliyorum. Arkadaşlar Twitch hesabımı altta koyacağım. Bizim bir tane sunucumuz var. Zeroztone diye, ama bu sunucu ayarlara gireyim göstereyim size, güvenilir listede. Öyle herkes gelemiyor. Takip edenleri alıyoruz. Siz de gelmeyi unutmayın yayınınıza. Ve yayından takip edip Minecraft isminizi yazıyorsunuz. Ondan sonra biz size whitelist'e alıyoruz arkadaşlar.